Evet, yeni bir çarşı pazar videosu için karşınızdayız. Artık yaz bitti, kış geldi.
Aynen.
Kışlık sebzeler, kışlık meyveler reyonda bol. Abi hemen başlıyoruz. Turp ne kadar?
Ee, yedi lira.
yedi. Havuç
O da aynen. yedi lira.
yedi. Pırasa yerli mi?
Yerli değil. Adana.
Adana.
Evet.
Kaç?
on lira.
Sarımsak Çin sarımsağına benziyor.
Aynen.
Kaç para?
otuz.
Fiyat biraz yükselmiş değil mi eskisine göre?
Evet.
Biraz hareketlenme var şu anda.
Şu anda yirmi sekiz gelişidir. Soğan üç, on üç lira.
on üç lira.
Ha vallahi.
Vay anasını.
Soğan bayağı yükseldi.
Patates ne oldu o zaman?
Patates sekiz, sekiz buçuk arası gibi bir şey.
Patates tamam. Yani yerinde duruyor.
Evet.
Ha, soğan sarımsak uçmuş abi.
Aynen.
Geldik karalahana.
Kara lahana sekiz lira.
Beyaz.
yedi lira. Karnabahar on üç.
Brokoli.
on lira. Göbek marul on lira. Ee, normal marul
Evet.
sekiz lira.
Ispanak.
on lira o da.
No, iyi, normal. Evet.
O normal.
Yeşilliklere bakalım.
iki buçuk.
Roka.
Roka.
Evet.
Evet.
Maydanoz.
iki lira.
Dereotu.
üç lira.
Tere.
Tere de üç lira.
Evet. Meyve reyonuna geçtik. Artık bol bol C vitamini alacağız.
Aynen.
Portakal.
Portakal, elma, mandalina, e, nar hepsi on lira. Tek fiyat.
Portakal, mandalina, elma, nar.
Nar.
Yani bu komple.
Evet, komple on lira.
Tek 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 fiyat, yani fix fiyat diyorsun.
Greyfurt, greyfurt dokuz lira. Aynen. Greyfurt kanlı dokuz lira.
dokuz lira.
Ee, normal yerli armudumuz on lira.
Bu
Ee, Adana armut on sekiz lira o.
evet on sekiz lira.
Aynen.
Ayva yerli mi?
Ayva yerli on iki lira. Kivi on sekiz.
Nereden geliyor?
Adana'dan.
Adana. Evet.
Panama muzumuz da on yedi on sekiz bazen oluyor.
Bayağı düşmüş.
Evet. Evet.
Evet, geldik Trabzon hurmasına.
Cennet meyvesine. Bu da şu anda yerli on iki, e, Adana on beş.
Ne kadar? Adana dediğin şu mu?
Aynen.
Bununla bunun ne farkı var?
Vallahi biraz sert olduğu için o mesela bu bir yumuşak olduğu için.
Ha, bu olgunlaşmış.
Ha, biraz daha uygunlaşmış.
Evet.
Aslında.
Geldik abi sebzelere.
Evet.
Piren domates hala geliyor mu?
Evet, ara geliyor abi.
Hava biraz ısındı ya, ondan geliyor.
Evet, on lira.
on lira.
Aynen. Normal Adana e, yayla domatesi
Evet.
on üç lira, on iki buçuk bazen on üç oluyor.
Salkım.
Salkım bugün yirmi lira.
Bugün yirmi lira derken?
Geçen gün yirmi iki idi, bugün yirmi.
Ha, biraz düşüş var diyorsun.
Aynen.
Hmm. Evet. Güzel taze mantarlar var.
on iki.
on iki.
Evet.
Limon.
on üç.
Sivri.
on üç o da. E, normal beyaz biber on iki. E, salatalık da on iki. Patlıcan on lira.
Kabak.
Kabak o da on lira.
Bu yerli biberin en son kalan kısmı değil mi bu?
Aynen.
<laughs> Artık bundan sonrası yok.
<laughs> Aynen.
Ne ne kadar?
sekiz lira.
sekiz.
E, kapya biberimiz var. yirmi beş lira.
yirmi beş.
Aynen.
Pazarın bol olsun.
Teşekkür ederim.
Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Biz şimdi isot almaya geldik. Bir de pul biber almaya geldik.
Evet abi, vardır.
Isotla pul biberin birbirinden farkı nedir? Ne için kullanılıyor? Isot nerede kullanılıyor? Pul biber nerede kullanılıyor?
Pul biber yemeklerde kullanılır. Isot çiğ köftede, e, salatalarda, salata ve çiğ köfteye tat vermesi için kullanılır.
Evet.
Çok güzel isot ve pul biberimiz var.
Görelim abi. Göster bize.
Burada abi. Süleyman Çavuşoğlu.
El yapımı mıdır, fabrikasyon mudur?
Abi bunlar Maraş. Süleyman Çavuşoğlu.
Ha, marka olarak satıyorsun.
Evet.
O da mı aynı Süleyman Çavuşoğlu?
İkisi de Süleyman Çavuşoğlu. Var ama farklı şeylerimiz de var.
Evet.
Ama bunları e, müşterilerimize biz kendimiz bunları emin olduğumuz için, evet.
Yani kalitesinden emin olduğun için yani ondan başkasına çalışmıyorsun. O da güzel.
Ama müşterimiz dese ki bana pul biber ver, pul biber olsun, ona farklı birini de veririz. Ama dese ki lezzet, biz bunu öneririz.
Ha, lezzetse diyorsun ki e, Süleyman Çavuşoğlu.
Çavuşoğlu.
Fiyatı nedir abi?
Abi bunlar seksen beş lira.
seksen beş. seksen beş.
Evet.
Şimdi bunlardan yarım kilo alalım ama gelmişken bu ikisini çekmekle kalmayalım.
Evet.
Hepsini çekelim. Şöyle sağ baştan başlayalım abi. Sen acı toz biber.
Acı toz biber. Evet.
Ne kadar?
seksen beş lira abi. Tatlı toz biber.
O tatlısı da acısı da seksen beş.
Kekik. Evet abi. Kekik.
Kekik ee, şey midir?
Bursa. Bursa abi.
Yerli kekiği niye kullanmıyorsun?
Yerli kekik de kullanıyoruz abi. O da var.
Ha, bu Bursa menşeili.
Evet, bu Bursa. Ee, bu yemeklerde ufak olduğu için bazen lokantalar, şeyler bunu kullanır.
Ha, bu dağ kekinden ayrı kekiktir.
Evet.
Evet. Nedir abi? O altmış beş mi?
Evet abi.
Tamam.
Bu da yedi türlü
yedi türlü. Nedir abi?
yemeklere tat vermesi için e, yedi tane baharat var içinde.
Evet.
Acı toz biber, e, yeni bahar, karabiber, e, tatlı toz biber, kişniş, bundan karışım
Evet.
yemeklerde kullanılır.
Evet. Kişnişin ne olduğunu çok fazla bilmiyoruz.
Kişniş.
Ben bunun tanesini de gördüm. Nerede gördüğümü şimdi hatırlamıyorum.
Tanesi burada abi. Tanesi de karşıda.
Bir saniye hemen gösterelim.
Tanesi de karşıda.
Yani karabibere benziyor.
Evet.
Ne için kullanılıyordu bu?
Bu da abi yemeklerde yani e, en çok Suriyeliler bunu kullanır.
Onlar ağız tadına uygun bir şey.
Evet.
Evet. Nedir abi fiyatı?
Fiyatı altmış lira abi.
Evet. Kimyon.
Kimyon var. Kimyonu genelde lokantacılar kullanır abi.
Evet.
Ee, evde nadiren kullanılır.
Yani çok fazla evlerde olmuyor biliyorum. Evet.
Kullanılmaz, evet. Köri var.
Fiyatı?
elli beş lira abi.
Ucuzlamış mı?
Bu kapaklar değişiyor.
Ha, kapak <laughs> değilmiş, tamam.
<laughs> Burada yazıyor.
Evet. Evet.
Köri.
Evet.
Tavuk, e, makarna onlarda kullanılır.
Evet, köri, köri soslu diye çok duyuyoruz.
Onların, evet. Onların baharatıdır.
Evet. Beyaz susam.
Beyaz soğanımız var. Çöreklerde kullanılır. E, hem evde hem fırınlarda kullanılır.
Evet.
Haşhaş var.
Susamın fiyatı.
Soğanın fiyatı elli beş lira abi.
Evet. Haşhaş, ezilmiş haşhaş.
E, yok tane, tane abi.
Yoksa tane. Evet.
Tane haşhaşımız var.
Bakalım abi. Buralarda pek haşhaşı kullanan olmuyor.
Çok nadir.
Evet.
Çok nadir.
Genellikle e, Afyon taraflarında, Denizli taraflarında haşhaşı çok kullanıyorlar.
Burada çok nadir.
Çünkü Afyon'da da yetiştiriciliği var.
Yani baharatlar içinde en sattığımız, bu bölgede en sattığımız baharat diyebilirim.
En, en az satılan. Evet. Haşhaş hatta şeylerde çok güzel oluyor. Pastalarda.
Evet abi, zaten pastalarda kullanılır, keklerde kullanılır.
Yani keklerde. Evet. Evet. Diri kara, karacot.
Çörek, çörek otumuz var.
Evet.
Ee, çöreklerde kırk beş lira abi.
Haşhaşın fiyatını söylememişiz abi. kırk beş.
Evet, diri, diri çörek otu.
Çörek, çörek otumuz var.
Bunun ezilmişi de var, hiç gördün mü?
Ee, yok abi, ben görmedim.
Bunu eziyorlar aynı zamanda. Ezilmiş olarak da satılıyor.
Çörek otu ve çörek otu yağı en çok tüketiliyor bizim bölgede.
Evet.
Ee,
Ölümden başka her şeye deva.
evet abi. En çok tükettiğimiz, yani burada sattığımız yağı. Şu an zaten raflarda bitmiş.
Evet.
Çörek otu yağı çok tüketiyoruz.
Hı? Fiyatı?
Fiyatı elli lira abi.
Evet. Şu nedir abi?
Nişasta abi.
Hı, buğday mı mısır mı?
Mısır abi. Mısır nişastası.
Evet. Dökme nişasta.
Evet.
Hı hı.
Ee, bu evlerde genellikle hanım ablalarımız pasta böreklerde kullanılır.
Evet. Pasta, börek, tatlı açarken kullanıyorlar.
Evet.
Evet.
Kullanılıyor.
Nedir abi fiyatı?
Fiyatı otuz lira abi.
Devam edelim.
Limon tuzu.
Limon tuzunun ezilmiş hali mi bu?
Evet abi.
Çünkü ben irisini gördüm de bu şekilde ezilmişini görmemiştim.
Bu da var. İrisi de karşıda var. Bu da var abi.
İrisiyle bunun farkı ne?
Bu e, genelde, bunu da genelde lokantalar kullanır. Evler fazla kullanmaz.
Neden?
E, onlar bir tür salata var. Onda kullanıyor.
Ne, ne ki o? Ezmede mi?
Ezme değil abi. Böyle hmm, sulu bir salata var.
Ezmeye benzeyen başka bir salata var.
Evet, evet.
Evet.
Onda kullanılıyor. Ekşi olması için.
Ona ekşilik veriyor.
Evet.
Fiyatı?
altmış lira abi.
Şu nedir?
İs, e, şey, karabiber abi.
Ha, karabiber. Evet.
Karabiberi tane alıp kendimiz öğütüyoruz. Yoksa karabiberde karışım çok oluyor.
Of bak. Aynen doğru. Karabiberin içerisine is koyarlar.
Evet, biz tanesi böyle duruyor.
Kömür koyarlar.
Biz taneyi alıp kendimiz çekiyoruz.
Bak şimdi şu kokuyu hissettiğin zaman
Birazdan hapşırırız zaten ikimiz.
bil ki bu gerçektir. Yani diğer katkılı karabiberlerde kokuyu tam hissedemiyorsun.
Taneyi alıp kendimiz çekiyoruz abi.
Bak kapağı açtığım anda ben yani onun orijinal olduğunu fark ettim.
Evet.
Bu da sumak olsa gerektir.
Sumak abi.
Sumağın ezilmiş hali.
Sumağın ezilmiş hali.
Ne kadar?
kırk lira abi.
Karabiberin fiyatını söylemedik.
Karabiberin fiyatı yüz lira abi.
yüz lira. Evet.
Yeni bahar bizim bölgede fazla kullanılmayan bir baharattır.
Evet.
Ee, çok nadiren
Zaten şeyin içinde var. yedi türün içinde var.
var, evet.
Evet. Ne işe yarıyor ben de bilmiyorum.
Çok nadiren kullanılır. Abi bunu ben de bilmiyorum inan ki. Ben bildiğim sadece yedi türlünün içinde kullanılır. Ama birkaç tane müşterimiz var kullanan, fazla da kullanılan bir şey değil.
Onlara sormak lazım ne işe yarıyor diye.
Evet. Bu Hindistan cevizimiz şu an tükendi.
Evet.
Bu da e, evet abi.
En azından fiyatını söyleyelim. altmış beş.
Bu da şey hmm, küncü.
Burada ne varmış? Susam.
Susam.
Susamın e, sarı olanı.
Evet. Kahverengi olan.
Tanelerini gördük.
Evet.
Bundan tahin yapılıyor. Ee, çörek, börek, pastalarda.
Evet abi.
Fiyatı nedir abi?
kırk beş lira abi.
Şurada şu dikkatimi çekti. Himalaya tuzu.
Ee, böyle öğütüyor.
Değirmeni var değil mi? Evet, değirmeni üzerinde.
Değirmenli bu. Evet abi.
Bunun fiyatı nedir abi?
Onun fiyatı yirmi beş lira abi. Şeyle, değirmenle beraber. Hazır elle.
Bunu kimler tercih ediyor?
Bunu genelde evlerde abi.
Yani çok e, doğal olduğu için, sağlıklı olduğu için tercih ediliyor ama fiyatı yüksek olduğu için bilmiyorum alan var mıdır?
Evet. Şeyden dolayı. Bu değirmenden dolayı.
Ha, özelliğinden dolayı satılıyor.
Yoksa tuzun kilosu çok ucuz bunun.
Öyle tabii ki.
altı yedi lira herhalde tuzun kilosu.
Evet, geldik baharatlardan çerez köşesine. Çerezlerin fiyatları ateş yakıyor artık değil mi?
Evet abi.
Artık ucuza bir şey kalmadı.
Yok.
Evet, sağ baştan başlayalım abi.
Antep fıstığı abi.
Fiyatı kaç? iki yüz, üç yüz, iki yüz yirmi beş.
iki yüz yirmi beş. O da e,
Uygun aldığın için.
yeni gidersek şimdi çarşamba günü gideceğim, kesin o fiyat olmayacak.
Git sattığın fiyatı ancak alırsın.
Evet. Siirt fıstığı abi. Bu
Siirt mi tercih ediliyor, Antep mi?
abi Siirt sadece e, yemekte, yani çerez olarak kullanılan bir fıstık.
Yani kolay açıldığı, kolay yendiği için mi tercih ediliyor?
Evet. Yani şey de güzel.
Ha, ağzı açık, hazır.
Dolgunluğu güzel.
Evet, tombul.
Tombul. Bir de sadece çerez olarak kullanılır. Yani şeyde Antep fıstığı gibi pastalarda, tatlılarda kullanılmaz.
Evet, pasta masalarda kullanamıyoruz. Acaba yani niye kullanılmıyor?
Şeydir, e, kırmızı. İçi kırmızı. Şey gibi Antep, Antep gibi yeşil değil abi.
He, yeşil değil.
Yani Antep şeyinde kullanılmıyor. Baklavada falan kullanılmıyor.
Hmm. Kırmızı olduğu için tercih edilmiyor. Çünkü sırıtır.
Evet abi. Hı hı.
Onun fiyatı?
iki yüz yirmi abi.
iki yüz yirmi. Evet.
Ba- badem, yerli bademimiz, kendi bademim yüz kırk lira.
Badem?
Kendi bademim olduğu için yüz kırk lira.
yüz. Evet. Gerçi bu senin lehine mi olur, aleyhine mi olur? Bilmiyorum ama bu bademi almaktansa ekonomik olduğu için diyorum ki bunu kırığını alın. Kırılmış.
Yani o da öyle.
Fabrikada kırılmış. Ben geçenlerde geldim, seksen liraya aldım senden.
Evet abi. Aynen.
Aynı.
O da çok az çıkıyor fabrikada. Mesela diyelim ben, ben geçen sefer işte otuz kilo e, iç çıkardım.
Ha tabii ki.
Geçen e, sağım verdiğim ne kadardı?
He.
Bir kilo muydu? Bir buçuk muydu?
O, ona yakın bir şeydi.
Öyleydi yani.
Evet.
Fazla bir şey çıkmıyor.
Ancak fabrikada fabrikada tabii toplanır.
Ha, ya o, o zaman şunu diyeceğiz. Bulursanız alın.
Alın. Evet.
Heh, yani çünkü senin dediğine göre her zaman bulunmuyor. Çünkü olmuyor.
Yok abi. Yok.
Çünkü makine kırarsa, ha kırarsa çıkıyor yani.
Fazla e, kırarsa zaten işte yirmi beş kiloda e, bir buçuk kilo falan kırık ya var ya yok.
Normalde çıkmıyor. O zaman ben kendimi şanslı hissediyorum.
Evet abi. Haftaya yine getiriyoruz kırığı.
<laughs> Tamam, o zaman haftaya ben bir daha geleyim. <laughs> Fiyatını yüz kırk demiştik. Evet.
Evet abi.
Ama e, şu anda normal piyasa yüz elliden aşağı değil.
yüz elliden aşağı değil. Bu benim kendi malım olduğu için o fiyata satabiliyorum.
Kendi ha, kendi ürününü sattığın için zaten e, üretirken de kazandığın için yani çok güzel.
Evet. Aynen. Aynen öyle abi.
Karışık.
Karışık, lüks karışık e, yüz yetmiş lira.
Bu lüks karışık olsa gerek. Evet. Kaju, fındık, fıstık, badem.
Kaju, fındık, badem, fıstık.
Evet, dört çeşit.
Evet.
Şu ekonomik karışık mı?
Bu da onun bir e, altı yer fıstığı var içinde.
Bir altı. Evet.
Maliyeti biraz düşürmek için yüz otuz lira.
Evet. Evet. İç ceviz.
İç ceviz.
Şu anda yüz elli idi en son, ne oldu fiyatı?
Şu an yüz elli. Bizim sattığımız yüz elli abi.
Heh, değişmemiş.
Var ablam.
Bir yirmi liralık veriyorsun abi.
Tamam ablam.
Evet, karışıklarımıza devam ediyoruz.
Karışıklarımız böyle sırayla geliyor.
Şimdi o zaman bu lüks,
Lüks karışık. Orta karışık.
orta, bu da gariban karışık mı oluyor?
Bu da ekonomik karışık. Ee, seksen lira.
Ya o zaman garibana daha gelmedik. Evet.
Ee, yine içinde fıstık var. Fındık var. Leblebi var. Badem var. Ee, kabak çekirdeği var.
Kabak çekirdeği var. Evet, bu
Bu bir altı.
bunun daha altı da var yani o zaman.
Evet. Bu e, altmış lira.
Ha, bu şu orta, bu ortanın altı, bu da gariban mı oluyor?
Evet. altmış lira. Bu da yani beş çeşit karışığımız var.
Tamam. Şimdi şunda ne var abi? Ee, cips var.
Cips var abi.
Ekstradan.
E, kaplanmış
Evet, e, kaplanmış leblebi var.
leblebi var. E, yer fıstığı var.
Bunun içerisinde e, Antep mi yok?
Yine Antep yok. E, fındık yok. Fıstık yok.
Başka ne yok? E, badem yok.
Kaju yok. Badem yok. Onlar yok abi.
Yani lüks e, lüks çerezler bunun içerisinde yok.
Yok. Yok abi.
Evet, lüks olanlar yok. Yani bunlar tamamıyla orta ve alt sınıfın yiyebileceği ekonomik türden karışıklar.
Evet. Evet. Hı hı.
Şuraya geçtik abi.
Bunda ekstra olarak e, Kavrulmuş kabuklu fındık var. Diğeriyle aynı ama e, kabuklu fındık var.
Bunun e, bunun fiyatı neydi?
Bu fiyatı da yetmiş beş lira abi.
Ha, bunda e, cips yok.
Yine badem var.
Evet.
Ee, böyle azar azar tabii fıstık var.
Evet, gördüm.
Ee, şey var. E, kabuklu.
Fındık görülmüyor.
Kabuklu var.
Evet, kabuk.
Normal fındığın yerine kabuklu fındık var.
Ha, kabuklu şey, tuzlu fındık.
Evet, kabuklu tuzlu fındık var abi.
Kavrulmuş fındık. yetmiş beş.
Evet abi.
Tamam, üste geçelim abi. Şurada da başka bir karışık gördük. Bu kabuksuz şeylerin e, çerezi değil mi, karışığı?
Bunlar da kabuklu yok abi.
Evet.
İşte cips var, e, mısır var,
Evet.
e, kaplama var,
Kaplama var. Yer fıstığı var.
yer fıstığı var.
Leblebi, nohut. Nohut yok herhalde içinde.
Var abi. Nohut var. Bunlar nohut. Leblebi. Bunlar da kaplanmış.
Ha, nohut, no, nohut dediğim e, şey beyaz nohut.
Yok.
Hmm, tamam. Bunun fiyatı nedir?
Bu fiyatı altmış lira abi.
altmış.
Fındık e, yüz otuz lira.
Evet.
E, bütün çerezlerin içinde hemen hemen olan bir çerezimiz.
Evet.
Kaju.
Evet. Meşhur kaju.
Evet.
Kajunun meyvesini gördüm.
Ben de gördüm. Merak ettiğim, merak ettiğim her e, elma gibi bir şey var.
Çok farklı bir şey. Heh.
Her elmanın ucunda tek bir kaju var.
Ucunda. Evet. Evet.
Böyle.
Ben aslında kajunun kabuklu bir şey olduğunu.
Türkiye'de de Türkiye'de de yok.
Evet.
İthaldir. Komple.
Evet, ben kajunun kabuklu bir ürün olduğunu, işte o kabuğun içerisinden çıktığını tasavvur ediyordum.
Ben de ben de gö- görmeden öyle zannediyordum.
<laughs> Ama internette dediğin gibi elma gibi bir şey var. El, sadece ucu. Ucunda kıvrık vaziyette bu duruyor.
Evet.
Evet, ilginç bir şey bulduk. Biber kaplamalı leblebi.
Evet.
Şu yandaki nedir abi? Bu, bunun kaplaması.
Peynirli abi.
Peynirli mi?
Evet.
Allah Allah.
Evet.
Abi daha neler göreceğiz? Bir saniye dur. Tadına bakmam lazım. Bu biraz sert.
Hı-hı.
Yani e, biberliğe göre sert.
Evet.
Ne tadı geliyor? Peyn- peynir suyuna mı daldırmışlar acaba bunu? Yani nasıl peynir oluyor?
Peynir vallahi aynen öyle de olabilir.
Bence peynir suyuna daldırmışlardır bunu.
Bu da ketçaplı.
Bir saniye buna da bakalım.
Evet, bundan ketçap ta- salça tadı geliyor. Şu nedir abi?
Çıtır misket klasik.
Çıtır çıtır kaplama oluyor o zaman bu.
Evet.
Fiyatları hepsi aynı mı?
Hepsi aynı abi.
kırk beş lira mı?
kırk beş lira abi.
Tamam. Bitki çayı için dedim ama biz niye şimdi bunu içiyoruz? <laughs>
Bitki çayımız sürekli yanımızdadır.
Ha, şu atom çayı.
yedi tane bitkiden oluşan bitki çayımız kış aylarında çok e, faydalıdır.
Sana sana markasını söyleyeyim mi? Ziyade'de.
Evet.
Bende sürekli var bunlar.
Abi bende de var. Ben sürekli içiyorum vallahi.
Çok hoş.
Çok güzel.
Çok güzel.
Yani tarçınlı ve e, zencefil zerdeçal içinde var.
Tarçınlı, ben tarçın olduğu için seviyorum. Evet.
Bu soğuk algınlığına çok iyi.
Sabahlara mesela çok iyi gidiyor.
Evet.
Çaktırmadan Ziyade'nin reklamını yaptık.
Ama bizim poşetin üstünde yok.
Ama ben nasıl görür görmez hemen bildim.
Ama çok faydalı bir çay.
Daha önceden bunun tabletleri büyüktü. Geçen sene büyüktü. Bak bu sene ufaltmışlar.
Evet.
Biraz daha yoğunlaştırmışlar.
Hı hı.
Daha yoğundur.
Evet.
Ee, diğerlerinden mesela biz iki tane atıyorduk. Bundan şimdi dört tane atıyorsun. Büyük bardağa. Büyük kupalara. Şu arka tarafta gözüken çaylar var.
Bunlar da bitki çayları.
Ha, bunları bunları bir sonraki sefer
Bir sonraki sefer çekeceğiz.
çekeceğiz, tanıtacağız. Hepsi ne işe yarar?
Hepsini anlatacağız.
Nedir? Neye iyi gelir?
Evet.
Yoğurt otu. O neymiş abi ya?
Bunu da araştırıp söyleyeceğiz.
Tamam. Ben de merak ettim. O zaman ne yapacağız? Bir, bir sonraki bölüm bekleyeceğiz.
Araştıracağız.
Ya da Google amcaya soracağız.
Sen soracaksın, ben cevaplayacağım.
Tamam inşallah. Gelmişken döndür Muhammed. Peynir fiyatını da soralım.
Peynir fiyatları <clears throat> şu an sattığımız peynirler dört yüz lira.
Eritme değil mi bunlar?
Kendi peynirlerimiz.
Kendin yaptığın için mi dört yüz lira?
Evet.
Yoksa dört yüz liradan fazla.
Kendi peynirlerim olduğu için dört yüz lira. Ben kendim ürettiğim şeylerde fazla e, piyasa budur diye öyle satmıyorum.
Evet, zaten üretirken kazandığın için yani e, diyorsun ki benim çok böyle şeyde gözüm yok.
Evet, kendi malım olduğu için yok.
Zaten üretirken kazanıyorsun.
Evet.
Satarken de biraz kazansan zaten yani hayli hayli kazanmış oluyorsun. Niye bunu söyledim? Çünkü bunun fiyatları aşağıda pazarda daha fazla. Daha yüksek.
Biliyorum fiyatların ne olduğunu biliyorum zaten.
Biz çünkü
Biraz önce size söylediğim gibi bademin fiyatı benim kendi bademim olduğu için direkt öyle dedim.
evet.
Öyle satabiliyorum. Peynir benim kendi üretimim olduğu için öyle satabiliyorum.
Biz şimdi peynirle alakalı ya da bu baharatlarla alakalı, çerezlerle alakalı çekimlerimizi yaptık çarşıda.
Evet.
Daha önceki bölümlerimizde mutlaka e, görebilirsin. Oradaki peynir fiyatlarını Bu bir ay önceki peynir fiyatlarını şu anda sen söylüyorsun. Senin fiyatların şu anda oranın bir ay önceki fiyatları.
Evet. Şu an orada dört yüz otuz dört yüz seksen arası.
Ha, dört ton. Evet.
Abimize teşekkür ediyoruz iş yerimizi ziyaret için.
Evet, asıl ben teşekkür ediyorum. Ee, güzel fiyatları senden öğrenmiş olduk.
Teşekkür ediyoruz abicim.
Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere inşallah. Vermiş olduğu bilgiler için Çermik Baharat ve Kuru Yemiş iş yerimizin sahibi değerli abimiz
Hüseyin Kızılaslan teşekkür ediyoruz.
ee, Koru da.
İş yerimizi ziyaret ettiğiniz için.
Hayırlı işler diliyoruz.
Sağ olun abim, teşekkür ediyorum.
Evet, buradan e, bizi izleyenlere neyi tavsiye edersin?
Bu kış aylarında eee, sadece bitki çayları tüketmelerini ve eee, kuru yemiş ve baharatlarda özellikle e, tazeliğe dikkat etmeleri için tavsiyede bulunuyoruz.
Evet, bir de e, şunu ben tavsiye edeyim. Bizim kanalımızı takip etsinler.
Evet.
Abone olsunlar.
Aynen.
Beğensinler ve paylaşsınlar.
HacıBabanınÇiftliği'ni takip edelim.
Eyvallah. Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz.